Şöyle tabii ki listemizdeki birçok oyuncuyla işte yüz yüze de görüşüyoruz, video call da yapıyoruz. Yani karşılıklı böyle birbirimizi görüp tabii ki konuşmak önemli oluyor. Sonuçta bir hocadan kendi görüşüyle ilgili, kendisiyle ilgili düşünce alması gelirken bir oyuncunun çok önemli bir şey. Onun yanında şu an tabii ki tek düşüncemiz şeye başlıyoruz. Şampiyonlar Ligi önelemesine başlıyoruz. Transferi bir kenara bıraktık. Bu öneleme maçları. Onun devamında zaten listelerimiz belli. İstediklerimiz, düşündüklerimiz belli. Bununla ilgili Erdem Bey ve başkanımız, yönetimimiz hepsi bir çalışma içerisindeler. O yüzden ben daha çok sahaya odaklanmış durumdayım. Şu anda çok fazla transfer düşünmüyorum. Çok iyi oyuncularım var. Kadromda gerçekten geçen seneki zaten başarılı kadroyu büyük ölçüde koruduk. Çok iyi oyuncularım var. Oyuncularımla birlikte artık transfere değil de daha çok sahaya odaklanmak istiyorum. Çünkü hepimiz için çok önemli, çok değerli bir Şampiyonlar Ligi öneleme maçları var. Bunları en güçlü şekilde bitirmemiz gerekiyor. Hepimiz aslında yani transferler aslında işte geliyor gidiyor, bir heyecan oluyor ama bizim heyecanımız Şampiyonlar Ligi'ne girebilmek. Sonuçta biz buraya getirdik. Yani Türk takımları olarak hepimiz buraya getirdik. Buradan çıkartacak olan yine biziz. Geçen sene önemli bir puan toplandı. Önümüzdeki sene playoff'tan başlayacak lig şampiyonu. Diğeri yine böyle üç öneleme oynayacak. Ama dediğim gibi buraya getiren biziz. Buradan yukarı çıkartacak Kerem de demin söyledi. Yani ülke puanı için bu maçlar çok önemli. Bu sene çok önemli. Dört takımın da göstereceği performans çok önemli. Bundan sonraki yıllar yine tekrar direkt katılabilmek için hepimizin çok büyük çaba sarf etmesi gerekiyor. Bunun için elimizden geleni yapacağız ama dediğiniz gibi her tur riskli, her oynayacağınız takım riskli. O yüzden yani çok ciddi, çok konsantre, her maçı çok önemli. Yani final maçı havasında oynamamız gerekiyor. Yarın da aynı şekilde, yani yarın da baştan da söyledim, rakibimizin iç saha performansını, bu ligin, Litvanya Ligi'nin iyi takım, en iyi takımı olduğunu ve başarılarını biliyoruz. Rakibimize karşı aynı konsantrasyon, aynı ciddiyetle çıkacağız. Tabii ki Şampiyonlar Ligi herkesin heyecanı, hem bizim için hem rakibimiz için bu heyecanı yaşayan iki tane takım. Kendi evinde özellikle oynadığı maçlarda üstünlük kurmuş bir takım. Önemli başarılara sahip olmuş bir takım. Bu yüzden rakibimize çok saygı duyuyoruz ve başarılı bir takım, iyi bir takıma karşı oynayacağımızı biliyoruz. Deplasmandayız. İkinci maçın buradan tabii ki avantajlı bir sonuçla dönmek bizim için önemli. Ama en başta da söylediğim gibi yani iki takım da Şampiyonlar Ligi elemelerine devam etmek istiyor. Bunun için elimizden gelen en fazlasını yapacağız. Oyuncularıma güveniyorum.
Takımıma güveniyorum. İnşallah bizim için yarın akşam güzel bir maç olur. İkinci maça da buradan avantajlı bir sonuçla gideriz ama dediğim gibi özellikle kendi sahasında iyi oynayan bir takıma karşı oynayacağız. Birincisi tabii bu idari bir konu, bizle ilgili bir konu değil. O yüzden bununla ilgili kulübümüz bir başvuru olduysa bununla ilgili gerekeni yapacaktır. İkincisi tabii ki Süper Kupa'nın tarihi ve nerede oynanacağı belli değil. Azerbaycan alternatiflerden biri olursa seve seve, geçen sene de zaten Karabağ'la bir dostluk maçı yapmıştık. Orada da çok büyük bir taraftarımız var. Onlarla birlikte orada bir Süper Kupa sevinci yaşamak tabii ki isteriz. Tabii ki birincisi, ikisi çok farklı, duyguları da çok farklı. Geçen sene oyuncularımız, taraftarımız bizi şampiyonluğa taşıdı ve bu sevinci yaşadık. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne girmek şu anda. Galatasaray'ın tekrar Şampiyonlar Ligi'nde olması, oyuncu kalitemiz, kadromuz, taraftarımız, stadımız hepsi bunun için Şampiyonlar Ligi'ne çok gerçekten hazır. Amacımız bu zorlu maçları geçip Şampiyonlar Ligi'ne girmek. Ben de Galatasaray'ın başında, bunu daha önce Başakşehir'in başında Şampiyonlar Ligi'nde bir serüven yaşamıştım. İnşallah Galatasaray'da da bunu tekrar oyuncularımla birlikte gerçekleştiririm.